Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar, öncelikle efsanevi arena yükseleceğim arkadaşlar. Ondan sonra buradaki sandıkları açacağım. Sonra şuradaki sandığı açacağım. Bir de buradaki sandıkları da açacağım. Ve buradaki ödülleri alacağım arkadaşlar. Şuradaki sandığı da açacağım. Ondan zaten kesin efsanevi çıkacak. Bir de büyülü sandığı açacağım. Umarım ondan da efsanevi çıkar. Bir de arkadaşlar şuradan mega şövalye alacağım. Altının altın karşılığında. Ve arkadaşlar cehennem ejderhası var. Nasıl var diye sorarsanız arkadaşlar. Burada etkinlik vardı. Kalktı. Oradan cehennem ejderhasını aldım arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Savaş edelim. Evet. Şimdi şuraya bir iskelet ordusunu koyacağım. Evet, çok güzel. Şuraya cehennem ejderhasını koyacağım. Evet. Vallahi goblin fıçısı. Şuraya cehennem ejderhasını koyacağım ve çok güzel. O da mega şövalye koydu. Ama bizim kulemizi aldı ama sıkıntı değil. Sıkıntı yok.
Çok heyecanlı. Evet. Vurun lan. Oh be, kazandık arkadaşlar. Tomrukla kazandık. Tomruk sayesinde kazandık. Çok çekişmeli bir maçtı. Ama biz kazandık. Ve efsanevi arenaya yükseldik arkadaşlar. Liglere hoş geldin. Üst liglere tırmanarak rozetlere ve sezon ödüllerine ulaşabilirsin. Her sezon dört binin üzerinde kupaların sayılı sayısı azalır ve yeni ödüller kazanabilirsin. Çok güzel. Oo, tema da değişti. Çok güzel oldu. Şimdi bir maç daha yapalım. Şuraya cadıyı koyacağım. Şurada haydudu. Haydutun yanına bir şey koyacak diye tahmin ettim ama oraya yavru ejderhayı koydum. Abi mini Pekka geliyor. Çok kötü oldu bu ya. Çok yanlış yere mezarlığa attı. Şu an çok öndeyiz arkadaşlar. Of, iki sayı. Çok güzel. İki sayı kuleye kilitlenmedi. Hayduda kilitlendi.
Çok yanlış oynuyor şu an. Çok güzel. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sandıklarımızı açalım. Önce şunu açalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi de şunu açalım. Evet, kraliyet paketi açıldı. Güzel. Ama kullanma. Evet. Yine bir kart açılmadı. Evet. Şuradan ödül alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki ödülleri alalım. Evet, bir şey çıkmadı. Şunu alalım. Savaş şifancısı açıldı. Şunu açalım. Hızlıca açıyorum arkadaşlar. Goblin kafesi açıldı. Cellat açıldı. Çok güzel. Ve şunu açalım şimdi. Golem, dev iskelet ve cellata verdim. Olsun, güzel. Şuradan Tesla'yı alalım ve büyülü sandığı açalım. Umarım efsanevi çıkar. Hadi. Çıktı mı? Çıktı. Çok güzel. Büyülü sandıktan efsanevi çıktı arkadaşlar. Ne çıktı? Gece cadısı. Olsun. Efsanevi mi? Efsanevi. Şunu şuna vereceğim. Şuradan altını alırım. Şunu da klona vereceğim arkadaşlar. Şuradan kraliyet paketini alacağım. Şuradan altını alacağım ve şunu da şuna vereceğim. İfadeyi alırım. Aynaya vereceğim. üç bin altın aldım ve şuradan. Evet, açtık. Barbarları verdim. Top arabası. Klon. Yanlışlıkla iskelete verdim ya. Şunu cadıya vereceğim ve ne çıkıyor? Hadi güzel. Güzel bir şey ver. Hadi.
Abi ya. Olsun, madenciye ver. Ve arkadaşlar şuradan Mega Şövalye'yi aldım arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadar da videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.